Beyaz Futbol Cumartesi devam ediyor sevgili seyirciler. Bu arada ampute milli takımımız Avrupa Şampiyonası'nda finale çıktı. Finalde İspanya ile oynayacaklar. Kendilerini tebrik etmeyi de unutmayalım. Sinan abi, çok soru gelmiş Twitter'a ve Instagram'a. Bir tanesini okuyacağım özellikle. Galiba o pozisyonu iyi izleyememiş izleyicimiz. Batshuayi'nin pozisyonu offside değil miydi diyor.
Rakipten geldi.
Rakipten geldiği için offside değil, onu neden konuşmuyorsunuz diye sorular gelmiş.
Değil.
Zaten çok net.
Bugünkü ben maçı 3 puanı Sergen Yalçın'a yazarım. Sergen Yalçın'ı tebrik ediyorum. Yapmış olduğu oyuncu hamleleriyle maçı döndürdü. Yani tamamıyla bir virtüöz gibi, satranç gibi oynadı. Onu oraya, onu oraya, onu oraya. Müthiş hamleler yaptı. Onun için yani Sergen Yalçın'ı bugünkü maçtaki yaptığı hamlelerden dolayı 3 puan aldığı için, 3 golle 3 puan aldığı için ve Antalyaspor taraftarını da kırmadığı için Beşiktaşlı futbolcuları tebrik ediyorum.
3-3-3 diye bağırdılar.
3-3-3 diye bağırıyordunuz. 3-3 oldu çocuk. 3 oldu çocuklar.
Sonra da Ersun Yanal istifa dediler. Onu da istersen yorumlayalım hep bir ağızdan.
Yani bir maçta hemen yani Beşiktaş'ta oynuyorsun normal yani ya. Yani Ersun Yanal gidecek, kim gelecek? Ersun Yanal.
Yani Yanal gibi bir hoca bulmuşken.
Yani Ersun Yanal iyi bir teknik direktör. Yani Antalya'da yani çok iyi işler yapacaktır. Özellikle genç oyunculara şans verir. Genç oyuncuları çıkarır. Ben büyük hata yapar Antalyaspor yönetimi. Ersun Yanal'la ilgili bir tavsiye karar alırsa.
Evet. Şimdi az önce söylediğiniz Fatih Terim Türk futbolunun bir numaradır.
Bir numaralı markasıdır.
Bir numaralı markasıdır.
Yanlış mı söylüyorum?
Manşeti yok, bence de öyle.
Avrupa şampiyonu, 8 tane şampiyon olan teknik direktör.
Aynen.
Başkan 100 tane 150 tane de kupası vardır.
UEFA kupası var. Milli takımdaki başarıları.
100 tane 150 tane de kupası vardır.
Evet. Yani onunla ilgili enteresan polemikler var. Onu konuşacağız ama Sinan abi dilersen Galatasaray Kadın Futbol Takımı'nın açılış töreninde Rezan Epözdemir'in Galatasaray Başkan Yardımcısının verdiği o çarpıcı özel röportajı daha fazla bekletmeden bir izleyelim.
Tarihi bir gün yaşanıyor. Galatasaray Lisesi'ndeyiz. Kadın futbol takımı kuruldu. Mücadele edecek ve sizde de bunun tabii ki çok büyük bir payınız var, emeğiniz var. Neler söylemek istersiniz? Sizin duygularınız nedir? Onu öğrenin.
Evet. Takımımızı da önemli ölçüde kurduk. 6-7 transfer yapacağız kadın futbol takımımıza. Yabancı oyuncular da keza olacak. Türkiye Futbol Federasyonu'na yazdık rakiplerimizle birlikte. Dedik ki birincilikte yer almış, şampiyon olmuş takımlar kadın futbol şubesi kurduklarında Süper Lig'den başlasınlar.
Evet.
Türkiye Futbol Federasyonu talebimize olumlu baktı. UEFA'ya yazdı. UEFA'dan da cevap zannediyorum müspet geldi. Kuvvetle muhtemel Galatasaray, Fenerbahçe ve diğer takımlar Süper Lig'den başlayacak. Tabii bu kadın futbolunun marka değerini de arttıran bir bakış açısı ve perspektif. Bugün de lansmanı yaptık. Çok da keyifli geçti lisede. Galatasaray'ın doğduğu yerde yaptık. Liseli oyuncularla kadın Kız çocukları ve bizim kadın futbol takımımız yaptı. Birkaç transferle birlikte takımımız çok iyi olacak ama biz meseleye sadece başarı odaklı bakmıyoruz. Bir sosyal sorumluluk projesi olarak da bakıyoruz. Bizim temel bakış açımız bu. Galatasaray'ın da seçim dönemindeki en önemli taahhütlerimizden biriydi. Galatasaray'ın da kadın futbol takımını kurmasıyla birlikte topluma ve Türkiye'ye önemli bir mesaj verdiğimiz kanaatindeyiz.
Zaten mesleğiniz gereği de bu eşitlik konusunda oldukça büyük mücadeleler veren bir insansınız.
Evet, biliyorsunuz ben biliyorsunuz kamuoyunun takip ettiği birçok önemli dosyada mağdur vekilliği yaptım, sosyal sorumluluk projeleri yaptım. Kadın futbolu da bizim projelerimizden biriydi. Sağ olsun Sayın Başkanımız da bizi görevlendirmişti. Biz de bugün itibariyle layıkıyla görevimizi ifa etmeye çalıştık. İyi bir takım kurduk. Teknik heyetimiz, sportif direktörümüz hepsi hazır. Yabancı transfer de yapacağız. Kasım ayında da liglerin açılacağını tahayyül ediyoruz. Galatasaray her branşında olduğu gibi burada da başarılı olacak. Şampiyonluk iddiasıyla lige başlayacak. Ama aynı zamanda da topluma kadını önceleyen bir yaklaşımla çok ciddi bir mesaj verdiğimiz kanaatindeyiz.
Güzel bir mesaj olacak. 6-7 transfer dediniz. Kadın futbolunu takip eden çoğu insanın aklındaki isimdir. Biraz da meşhur bir isim. Aycan mesela. Galatasaray'a transfer etmeyi düşünür müsünüz?
Yani biz tabii bu konularda teknik heyetimizden gelen raporu esas alıyoruz. Sportif direktörümüz ve teknik direktörümüzün raporu doğrultusunda. Raporda, transfer raporunda yer alan isimlere yönelme niyetimiz var. Dolayısıyla o raporda kimler varsa onunla ilgili arkadaşlarımız çalışmalar yürütüyor. Hanımefendiyle ilgili bir tasarrufumuz yok.
Galatasaray taraftarı Lazio maçında doldurulması gereken kapasiteye oldukça yaklaştı. Büyük bir ilgi var takımınıza. Bir şikayet vardı, bilet fiyatlarının yüksekliği ve dün siz bir karar aldınız. Bu karar nasıl alındı? Taraftar için ne düşünüyorsunuz? Bunu öğrenebilir miyim sizden?
Yani biz taraftarımızı anlatmak için özneden yola çıkıyorum, yükleme doğru tıkanıyorum. Taraftar bizim için çok kıymetli. Galatasaray'ın önemli bileşenlerinden bir tanesi taraftar ve biz bu kulübü taraftarlarımızın, bütün bileşenlerimizin, genel kurulu üyelerimizin, Galatasaray'ın vicdanı olan bütün Galatasaraylıların hassasiyetlerini, taleplerini gözeterek yönetmeye çalışıyoruz. Kurumsal bir anlayışı egemen kılmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla taraftarımızın bakış açısı, perspektifi ve hassasiyetleri bizim için önemli. Taraftarımızın böyle bir talebi vardı. Biz de o mesajı aldık ve gereğini yaptık.
Peki sizin onlara mesajınız ne olur?
Müsterih olsunlar. Galatasaray'ın menfaatleri ve hakları sonuna kadar savunulacak. Her zaman, her zeminde. Dolayısıyla Sayın Başkanımızın önderliğinde yönetimimiz, hocamız, teknik heyetimiz ve oyuncularımızla birlikte el ele mutlu sona ulaşacağız.
Fatih Hoca'yı çok yakından tanıyan bir insansınız. Lazio maçı çok başarılı geçen bir maç. Ondan sonra rakip teknik direktörün bir selamlaması var o hocayı. Dünya basınına düştü bu. O fotoğraf, o görüntüler. Neler söylemek istersiniz? Hem o görüntü için hem çok tanıdığınız Fatih Hoca için.
Yani şöyle bir nihayete erdireyim. Yani teknik konularla çok ilgili çok konuşmak istemiyorum ama hocamız tabii bir dünya markası, bir Galatasaray efsanesi. Bütün dünya Kamuoyunda bütün futbol otoriteleri nezdinde saygı uyandıran Türk futbolunun gelmiş geçmiş en önemli aktörlerinden bir tanesi. Her zeminde, ulusal, uluslararası her zeminde saygıyı hak ediyor. Bu da onun tezahürlerinden bir tanesiydi.
Çok ılımlı bir yönetimsiniz. Baktığımızda özellikle Fenerbahçe ile yönetimler arasında sürekli bir çatışma olur, sürekli bir didişme olurdu. Sizde sürekli olarak iyi mesajlar var. Sadece Fenerbahçe için değil, tüm kulüplere karşı. Nasıl başarıyorsunuz? Bundan sonrası nasıl gelecek?
Türk futbolunun ortak sorunları var. Bu sorunlar uzlaşma kültürüyle çözülebilecek sorunlar. Bütün rakiplerimiz, bütün Süper Lig kulüpleriyle diyalog halindeyiz. Yayın haklarından tutun da transfer meselelerine, yabancı sorundan tutun da kurulların tarafsız ve bağımsız olmasına kadar ki Galatasaray orada önemli bir adım attı. 15 yıl sonra biliyorsunuz lider hale geldi. Kurulların tarafsız, bağımsız ve adil olması noktasında. Dolayısıyla bunlar futbolun bileşenlerinin hepsinin ortak sorunu. Biz bunu uzlaşma kültürüyle birlikte yeknesak mücadeleyle çözülebileceğine inanıyoruz. Dolayısıyla mesele futbolun ortak sorunları ise birlikte çözüm iradesi taşıyoruz. Ne yazık ki bu uzlaşma kültürü egemen olduktan sonra biraz rekabetçi yaklaşımın da etkisiyle lig devam ederken kulüp yöneticileri kendi tabanlarını ve taraftarlarını konsolide etmek için başkaca açıklamalar yapabiliyor. O da o takımlar arasındaki işbirliğini, uzlaşmayı ortadan kaldırıyor. Biz koşullar ne olursa olsun kurumsal bir perspektiften ve anlayıştan bakacağız. Galatasaray menfaatlerini sonuna kadar savunup önceleyeceğiz. Ama Türk futbolunun ortak sorunları varsa da bütün Süper Lig kulüpleriyle birlikte uzlaşma kültürüyle bu sorunların çözümü noktasında bir irade ortaya koyacağız.
Sinan Engin ve Onur Yıldız'a bir mesajınız var mı? Programda olacaklar.
<laughs> Her ikisine de selamlar. Sinan Hoca'ya selamlar. Onur Bey'e de selamlar.
Bizden de çok çok selamlar. En önemli manşet Fatih Terim bir dünya markasıdır diyor. Hemen Sarri'nin o görüntüsü gelsin.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Yalnız çok ağzı laf yapıyor.
Evet.
Hukukçu avukat ama ben ne avukatlar tanıyorum hiç böyle konuşan yok. <laughs> Müthiş cümleleri, kelimeleri.
Değil mi?
Şuna baksana abi.
İşte o an.
Müthiş. Yani şimdi bak hocaya.
Böyle eğildi. Hiç kompleks yok, bir şey yok.
Evet.
Ne kadar güzel.
Abi yok tabii adamlar rahat adamlar. Biz de hocayı gördün mü sallarlar sallarlar. Görünce de böyle yapanlar çok vardır yalnız. Böyle yapanlar çok vardır.
Ha, değil mi?
Kıymetini bilmiyoruz hocanın. Yani en azından bir futbol adamı olarak davranmamız lazım.
Değil mi?
Yani Fatih Terim bu ülkenin çok önemli bir değeri olmasıyla beraber bu ülkenin çok önemli bir reytingidir.
Aynen.
Yani şimdi Fatih Terim'in yerine X bir adam Galatasaray'da teknik direktör olsa bu kadar heyecanlı olmaz Galatasaray.
Bu kadar konuşulmaz.
Konuşulmaz bu kadar, hem bu televizyonların, gazetelerin, medyaların yani bu kadar gündeminde olmaz.
Dondurabilir misiniz eğildiği yerde?
Yani onun için yani Fatih Terim yani taraflı tarafsız herkesin bana göre sempatisi olmalıdır. Çünkü bir futbol adamı olarak görmek lazım. Ama bizde öyle bir fanatizm olduğu için Onurcuğum, bizde fark etmiyor yani. Bizde öyle bir fanatizm, aman ha benim takımımdan değilse, mesela bizim Sergen de mesela çok seviliyor.
Evet.
Sergen de şimdi Fenerlisi de seviyor, Galatasaraylısı da seviyor.
Evet, öyle bir sempatik tarafı var Sergen Yalçın'ın.
Herkes seviyor. Herkes seviyor. Evet. Çünkü güzel konuşuyor. Rakipleri rahatsız edecek konuşmalar yapmıyor. Özellikle tecrübelendi. Ondan dolayı ama şu müthiş bir olay.
Aa, çok güzel bir soru gelmiş Sinan abi.
Müthiş bir olay. Canlı ver bakalım.
Beyaz futbola yaz etiketine çok güzel bir soru gelmiş.
Canlı ver. Bak hoca için.
Okutalım görüntüyü.
Çok güzel bir şey ya. Çok güzel.
Türkiye'de bir teknik direktör Fatih Terim'e bunu yapabilir mi?
Yapmaz. Yok, bir Ümit Özat yaptı bizim, elini öptü.
Evet, Ümit Özat elini öpmüştü.
Galiba Ümit Özat öptü. Yani Ümit'in de tabii Ümit'in egosu da olmadığı için, Ümit kimseye de müdahale etmediği için gerçekçi davrandı.
Fenerbahçe'de kaptanlık yapmasına rağmen. Oh, masaya kedi çıktı bu.
Fatih Terim gel. Ya oğlum nereden çıktın sen lan?
<laughs> Masaya kedi çıktı, indi.
Gel.
Davetsiz misafir. Bu arada
Lan kedi.
İzmir derbisine de köpek girdi bu arada <laughs> sahaya Sinan abi, gördüm.
Kedi.
Bu ara hayvanları seviyoruz.
Gel kedi kardeş. Ben sana bir şey anlatıyorum. Onurcuğum.
Kapatalım.
Türkiye'de maalesef kompleks var. Kompleksliyiz. Yani abi olduğun gibi de ol. Natürel ol. Olduğun gibi davran. Ama maalesef o öyle bir şey yok.
Evet.
Herkeste bir ego, bir şeylik var. Abi şey ya, kendini sıkma, kimse için yaşama ya. Kimse için yaşama. Bu iş sağlık, her şeyden önce sağlık. Allah herkese sağlık versin. 5 dakika sonra para.
Aynen.
Değil mi? Parasız da olmaz, sağlık. Ama şu ya çok güzel bir şey biliyor musun?
Evet.
Yani adama Mourinho metiyeler düzüyor. Bilmem neler Mourinho'lar, Simone'ler, herkesler.
Ya.
Biz yerden yere vuruyoruz.
Maalesef öyle. Bir de belki de şundan olabilir mi Sinan abi? Onu da sorayım sana. Diyelim ben atıyorum Fenerbahçe teknik direktörüyüm. Şunu şunu yaparsam taraftardan tepki alırım falan diye düşünebilir insanlar.
Yapamaz. Zaten Türkiye'de bu. İşte bundan dolayı zaten. Korku bu.
Evet.
Ama diyorum ya, gerçekçi olalım. Hayatta önemli şey gerçekçi olmak. Ya Fatih Terim bu ülkede kaç tane antrenör yetiştirmiştir? Al bugün bak. Selçuk'undan tut, aklına kim geliyorsa Necatiler, Hakan Balta, bir sürü. Ya. Yarın Ardalar gelecek oraya. Bir sürü.
Tabii.
Yani Fatih Terim'e baktım. Milli takımda olsun bir sürü insanları çalıştırdı yanında. Metinler, Oğuzlar, aklına kim geliyorsa. Yani onun için Fatih Terim'in yaşarken kıymetini Allah uzun ömür versin bilmek lazım.
Bu arada dünya markası diyoruz da.
Aynı şekilde Şenol Güneş'in. Şenol abi de yerden yere vurduk.
Aynen öyle.
Yani şimdi bu ülkenin ayıbı. Bu ülkedeki antrenörlerin ayıbı. Geçen hafta söyledim Stefan Kuntz geliyor diye. Bir futbol ülkesiyiz. Futbol ülkesine bir Ümit Milli Takım Teknik Direktörü geliyor. Ama bundan evvel de hep yöneticilik yapmış.
Evet. Bir başarısı yok teknik direktör olarak.
Hiçbir şey yok. Stefan Kuntz'u getiriyorsun. Neymiş? Almancılar çok varmış bizim şeyimizde, takımımızda.
Ama hepsi Türkçe de biliyor. Sanki tek konuştukları dil Almanca gibi.
Yani onun için yani
İçine sindi mi Sinan abi Kuntz?
Sinmez, gider, yakında gider. Bir de 3 senelik mukavele yapıyorlar, yapmasınlar.
Aman. Bence 4 maçlık yapsınlar, bir baksınlar.
Abi ben sana geçen hafta anlattım. Sözleşme öyle yapılır.
Heh.
Biz istediğimiz zaman göndeririz maddesini koyacaksın.
Aynen öyle. Milli takımlarda.
Burası milli takım çünkü.
Aynen öyle.
Ve onu kabul edecek çok adam var. Abi Stefan Kuntz'u getireceğine getir Yılmaz Vural'ı ya.
Vallahi daha iyi.
Yılmaz Vural'ın neyi eksik yani? Fazlası vardır. Onun cebinden çıkarır.
Bak bir anket yapsak Kuntz mu Vural mı diye %95'e 5 çıkar.
Aynen yap. Yapın, yapın.
Yapalım mı? İşte Stefan Kuntz mu Yılmaz Vural mı?
Yılmaz Vural mı?
Hemen bir anketimizi açalım. Bu arada bizi izlerken çektiğiniz fotoğraflar da geliyor. Sinan abi dünya markası diyoruz Fatih Terim'e. O da zaten böyle olduğunu ispatladı. Basın toplantısında nasıl çatır çatır İtalyanca konuştu gördün mü?
Konuş. Hakikaten mi?
Verelim mi o görüntüleri?
Verelim.
Bir seyirci fotoğraflarımızı tamamlayalım. Seyircilerimizi kırmayalım. Bu fotoğraflar ekrana geldikten sonra çok güzel fotoğraflar geliyor.
Oo maşallah.
İzmir'den selamlar diyorlar. Bizden de İzmir'e selamlar. Fatih Terim'in basın toplantısındaki o İtalyanca konuşması gerçekten hepimizi gururlandırdı, mutlu etti. Az sonra Başakşehir-Fenerbahçe maçını da konuşacağız. Fenerbahçeliler de bekliyor. Hadi bir izleyelim bakalım.
Etmiş. Milan'ı çalıştırırken böyle konuşamıyordu. Hatta Berlusconi buna hocaya diyor ki o zaman İtalyanca konuşma.
Evet.
Tercümanla konuş diyordu. O kapıştılar da kavga ettiler de.
Türkçe devam et. Evet.
Evet. Hoca da konuşmak istiyordu o zaman. Hatta münakaşalar falan olmuştu. Berlusconi haber gönderiyor. Diyor ki böyle böyle işte tercüman tuttuk falan filan. O zaman çok iyi değil.
Evet.
Bak tebrik ederim. Ya şu çok güzel bir şey ya.
Vallahi geliştirmiş. Yalnız yine Ata Demirer'e bayağı malzeme çıktı.
Çatır çatır konuşuyor. Çatır çatır konuşuyor abi.
<laughs> Ata Demirer'den bir Fatih Terim taklidi bekliyoruz yine.
Hakikaten hoca dediğin gibi Türk futbolunun bir numaralı markası hakikaten doğru. Şu gurur vesilesi hakikaten. Tebrik ediyorum hocayı.
Aynen öyle. Bir lafı vardı. Efsane olmuştu. Neydi? Giocare finale risultante importante.
Resultante importante.
Yani sonuç önemli diyor futbolda.
Evet.
Gerisi boş diyor.
Aynen öyle.
Vay be. Evet şimdi Galatasaray.
Resultante importante ama hocam bu sene işin zor Türkiye Ligi'nde.
<laughs>
Beşiktaş'ta, Fenerbahçe'de, Trabzon'da iyi durumda hocam. Ben sana söyleyeyim.
Bakalım.
Güzel hocam.
Resultante ne olacak bu sezon?
Bu sene resultante importante olabilir.
Güzel lig olacak ama. <laughs> Resultante.
He? He?
Ha diyorsun ki ben anladım. Yani bu sene de şampiyon olamazsa.
İşin zor. Yani işin zor. Yani sıkıntı olur.
Anketi açtık mı?
Ha şeyden sıkıntı olmaz. Şey olarak ama kendine sıkıntı olur.
Tabii. Üçüncü sezon olacak şampiyon olamadığı.
Yani Fatih Terim tarihinde yok.
Yok. 10'da 8.
Yani Fatih Terim'in tarihinde yok.
Yani. Yok doğru.
Sıkıntı. <laughs> Yani onun için diyorum.
Doğru. Onu artık sezon sonuna doğru bakalım konuşacağız ne olacak.
Tarihinde yok.
Şimdi Kuntz mu Yılmaz Vural mı anketimiz ne durumda? Ben merak ediyorum.
Tamam, yeni açıldı. Biraz oy geldikten sonra ekrana.
Yılmaz Vural açık ara çıkar ya. Ne Kuntz'u, ayıp ya.
Ben kullanıyorum oyumu. Yılmaz Vural'dan yana kullanıyorum.
Ayıp ya. Ayıp.
Anketi de RT'liyorum.
Ayıp ya.
Twitter'da anketimize katılın. Beyaz Futbol'a yaz. Yılmaz Vural'mış.
Ya getirin Yılmaz Vural'ı ya. Ne Kuntz'u falan ya. Yapmayın. Ya 10 maç hani bir şey söyleyeceğim. Toplam 10 maç falan kalır bak. Stefan Kuntz. Yapmayın. Türkiye'yi anlatacağız. Tam oynadı Türkiye'de falan. Türkiye'yi anlatacağız. Türk futbolcuları anlatacağız. Onu anlatacağız. Bunu anlatacaksın. Falan filan. Çok detayına girmek istemiyorum. Kırmak istemiyorum. Yani ama yani kimi görevlendirdiğinizi de biliyorum bu konuyla ilgili. Geçen hafta söyledim Stefan Kuntz diye. Sakın ha da yani yapmayın. Yapmayın. Türkiye'deki Türk antrenörlerine büyük bu hakarettir. Okan Buruklar var, bilmem neler var. Bekliyor ya.
Evet.
Samet Aybabalar var. Bekliyor Türkiye'de bir sürü hoca var ya.
Ya mesela bir Löw gelse hadi deriz ki isim.
Eyvallah, hoş geldin.
Ama Kuntz
Löw gelse başımız üstünde yeri var. Kimse bir şey diyemez. Yok. Ama Stefan Kuntz alacağına Yılmaz Vural al, Okan Buruk al, Samet Aybaba'yı al, Güvenç Kurtar. Kim alıyorsan al yani, al.
hakikaten ya. Yani.
Yanlış.
Peki Galatasaray Alanya maçı ne olur Sinan abi?
Galatasaray kazanır.
Bu arada ben 95'e 5 diye tahmin etmiştim Sinan abi ankette.
Olur zaten.
75'e 24.
Olur o, aşağı gider o.
Bu 75'in üstüne çıkar.
O işte o şeyler Almanlar.
Bence de. <laughs>
Türkiye'de yaşayan Almanlar.
Kuntz'un akrabaları oy kullanıyor herhalde Twitter'da.
Kuntz'un yakınları kullanıyor. Aynen.
<laughs> Güzel vallahi formdasın Sinan abi.
Aynen.
Gülmekten cumartesi akşamları programdan sonra yanaklarım ağrıyor benim.
En çok neye güldün?
Ne?
Antalya'nın 3-3 bir ardına.
Evet, ona güldüm.
Kırmadılar ama.
Geçen hafta
Kırmadılar. Antalya taraftarını kırmadılar.
<laughs> aynen 3-3 diye bağırdılar, 3 yaptı Beşiktaş diyorsun.
Ha. Aynen. 3-3 yaptı, kırmadılar işte.
Bir de geçen hafta şeye çok gülmüştüm. Batshuayi'nin gol atma tarzı ile ilgili.
Ha, evet.
Her organıyla gol atıyor demiştim.
Poposuyla attı çocuk ya.
Evet, bu arada evet anket zaten Yılmaz Vural çıkacağı belli.
Öteki anket ne oldu? Dortmund anketi.
Dortmund, Lazio, Eintracht Frankfurt birleşimi. Kuntz mu öne geçti? Sinan. Gerçek mi bu?
Ayıp ya.
Ya fotomontaj falan değil değil mi?
Ayıp ya.
Allah Allah.
Bitmiş.
Siz bilirsiniz.
Bitmiş. Bir görürsünüz.
Yani
Yılmaz Vural'ın kıymetini bilin.
siz bilirsiniz. Şimdi federasyon bu gece sözleşmeyi imzalar.
Yazık.
Birazdan açıklanır. Son dakika Kuntz.
Vallahi ayıp ya. Vallahi ama saygı duyuyorum.
Yani evet. Bu arada 66.4.
Saygı duyuyorum.
Yılmaz Vural yüzde... Ya geç de oldu ama vallahi ben Yılmaz Vural'a bunu sormak isterim. Hocam bir anket yaptık. Sinan abi 2-3 dakikada 4166 oy.
Ama çok ayıp.
Anket çıldırdı şu an.
Ama çok ayıp.
İnanılmaz. Bu anketin sonucunu yarın Beyaz Futbol'da verelim.
Ben sana söyleyeyim. Devam ettirin. Yarına kadar devam ettirin.
Yarına kadar devam etsin bu.
Bu çok ayıp ama yani ya. Yılmaz Vural varken Yılmaz Vural onun Bitirdiği okulundan tut hepsini 5 defa falan bitirmiştir.
O da Almanca biliyor. O da Almanlık Köln Futbol Akademisi'nde okumadı mı? Yani orayı bitirmedi mi Yılmaz Vural?
Hepsini bitirdi. Bitirdi ya, hepsini bitirdi Köln falan. Yani kıyaslanmaz ama enteresan.
Allah Allah.
Taraftarlarımız
%74 Kuntz, %26
abi bunlar mouse mu yapıyorlar acaba? Bize gıcıklığına mı yapıyor bu taraftarlar?
anket bir şey oldu. Sinan abi 7500 7252.
Trolleniyor mu?
Öyle bir şoktayım ki rakamı okuyamıyorum. 10.000 olana kadar bir bekleyelim.
Yürü bakalım.
10.000 olana kadar bir bekleyelim, yenileyelim.
Falcao gol atmış ha.
Heh, onu soracaktım.
Vay be.
Samatta da gol attı.
Ay ay.
<laughs>
Atsınlar, bol bol atsınlar.
13 numarayı verir misiniz?
Bol bol atsınlar, bu tarafa gelmesinler.
<laughs>
Bol bol atın, buraya gelmeyin arkadaş.
Intercom'u kapatalım.
Yani.
Evet, 13 numarayı ekrana verelim.
Bol bol o bir şey bu hackleniyor, bir şey var bunda.
10 bine geliyor. Bir şey oluyor, trolleniyor. Bak, bir de ilk maçta armayı öptü Sinan abi Falcao.
Bu kadar o. Abi çocuk paraya önem vermiyor.
Galatasaray'dan giderken kaç milyon euro aldı sözleşme fesihi olarak, söyleyeyim mi sana?
Kaç almış?
3 milyon euro. Kaç?
Toplam ne aldığını biliyor musun Galatasaray'dan?
Geldiğinden bu yana mı?
He.
Sen daha iyi bilirsin.
20 almıştır herhalde.
20 almıştır. Tabii.
Servet biliyor musun?
Üf. Yani Kolombiya'daki sülalesine yeter.
20 milyon. 20 milyon euro ne demek? Ay 200 milyon TL.
200 milyon falan yap.
TL geçecek şimdi de.
Aynen.
Vay be. Helal hoş olsun.
Kaç numaralı formayı giyiyor?
Çocuk hiç kaçırmadı maçları.
<laughs> Tribünde güzel izledi değil mi?
Hiç kaçırmadı. <laughs> Ben sana söyleyeyim. Yani Galatasaraylardan daha çok gitti maça.
Doğru söylüyorsun.
Yağmur, kar, çamur hepsine gitti. Helal olsun.
Kombinesini almıştı zaten.
Aferin vallahi, helal olsun.
3 milyon euro aldı ekstradan giderken oynamadan.
Tabii.
Bir de 3 numaralı formayı giymiş.
Aferin.
Orada da bir kinaye.
Samatta satış mı gitti, kiralık mı?
Samatta kiralık gitti Antwerp'e.
Hı.
O da hemen Olympiakos'a ilk maçta golünü attı.
Aferin.
Ahmet Hoca'dan kurtuldu. Adam <laughs> gollerine başladı.
Ahmet Hoca bitirdi adamı ya.
Ben ankette kaldım ya. Yılmaz Vural'ın anketini bir...
Ankette bir ekleme var.
Allah Allah. %64, %64'ten 76'ya çıktı.
Bu ekleniyor bu anket. Bu anket ekleniyor. Bir şey var bunda.
12.397. Bu saatte bu kadar hiç oy almazdık biz. Yani Yılmaz Hoca'nın da nasıl bir etkileşimi var?
Yok birisi buna oynuyor. Bizimkiler mi oynuyor? Rejim oynuyor.
Yo vallahi oynayamazlar. Reji Yılmaz Vural'dan yana kullanmış oyunu, bak tik var orada.
Oynayamaz değil mi?
Ama %23.6'da kalmış. Canlı yayında bir daha yenileyelim. 14.000 oy. Gitti geldi.
Neyse.
Evet.
Bekleyelim bakalım.
Peki Türk halkı, Twitter'daki Türk halkı Stefan Kuntz'u istiyor.
Seviyorlarmış. Demek ki Stefan Kuntz Kasımpaşa'da oturuyormuş.
Ya Sinan abi, Beşiktaşlar bile hatırlamıyor.
İstanbul'un çocuğuymuş demek ki. Bilmiyoruz biz. Yani hakikaten bilmiyormuşuz Stefan Kuntz'u.
Bir yıl Beşiktaş'ta oynadı.
Biliyorum canım.
Gençler de bilmez yani, böyle 30 yaş altı taraftarlar bilmez.
Yok kimsenin bilmez. Hep yöneticilik yapmış. Sadece son dönemde Ümit Milli Takım hocası işte.
Bir Avrupa şampiyonluğu varmış U21'de.
Bizim bilmediğimiz bir şeyini biliyorlar herhalde. Yetiştirecek. Yetiştirecek herhalde. Gençler yetiştirecek. Ama bizim ülkeyi tanımıyor. Bizim ülkenin böyle bir şeye sabretmeyi hali yok.
Mecalimiz yok bizim sabretmeye.
Yani Allah Allah.
Sabredemeyiz. Biz yarışmacı bir ülkeyiz biz. Yani onu yetiştireyim, bunu yetiştireyim yok. Abi bu ülkede bak bu takımda kim kalacaktı biliyor musun?
Bir de
Lucescu.
Ha.
Yollamayacaktı. Lucescu devam edecekti bu. İdealdi.
Şu anda Dinamo Kiev'de yine 10 numara işi kalacaktım.
İdealdi. Lucescu idealdi. 14 bin, 17 bin. Aa bir şey var abi, oynuyorlar bunda. Bu şeyler var. Troller mi diyorsunuz? Ne o?
Yani trolleniyor anket.
O zaman 30 bin yapın.
17 bini geçti. Beyaz Futbol'a yaz etiketiyle görüşlerinizi de yazın. Hani ankete oy kullanmak, böyle tıklamak kolay.
30 bin.
Görüşlerinizi de yazın, buradan okuyacağım. Buradan okuyacağım. Burada Beyaz Futbol Twitter hesabı bir tweet atmış. Çok güzel. Sinan Engin, Yılmaz Vural'ın Kuntz'tan ne eksiği var?
Şu
Bu tweetin altına görüşlerinizi, bak kesinlikle Yılmaz Vural doğru, fazlası var falan.
bir de buradan
Görüyor musun tweetleri?
bizim Samet'e söylüyorum. Kartal Analiz'de de şu anketi koyar mısın? Samet. Samet'ciğim.
Aa, Kartal analiz.
Kartal Analiz'de de şu anketi koyar mısın? Retweet yapar mısın orada? Çok merak ediyorum bakayım.
Evet. Sinan abi okudu.
Samet'ciğim duydun mu?
Evet, Kartal analiz de bir anket yapsın.
Hadi bakalım.
Onun da sonuçlarını veririz. İnanılmaz. Yalnız anket öyle de görüşler hep senden yana.
Yılmaz. Abi herhalde yani ya.
Vallahi öyle.
Ankette bir şey var.
Ankette bir...
80 mi? Ya hadi bırakın bu işleri.
Yok ya, bu fotomontaj olmasın ya.
O siz biliyorsunuz, rejisizsiniz.
<laughs> Yok yok. Şakasını diyorum da 20 bine yakın oy. Kuntz mu Yılmaz Vural mı? Vallahi keşke bağlayabilsek. Belki yarın bağlarız Yılmaz Vural'ı, bir Yılmaz hocamızın görüşünü alırız.
Bağlanmaz Yılmaz Hoca, ayıp ya, moralini bozma hocanın.
Bozmayalım mı?
Yok ya.
Onun bozulmaz ya. O Yılmaz Hoca şeydir hani, anlayışlıdır. Bu anketi de bir şaka olarak kabul eder. Şaka da kaldırır Yılmaz Vural.
Şaka falan değil bu yani. Bu ne? Rezillik, böyle anket mi olur ya?
Hakikaten %80'e yaklaştı.
Ama Türk halkına saygımız var. Demek ki Stefan Kuntz'ta bizim görmediğimiz bir şeyi görüyorlar.
Tabii ki. Aynen, bizim görmediğimiz bir şeyi görmüşler. Galatasaray Alanya. Ne olur Sinan abi?
Galatasaray kazanır.
İddia oranları da gelsin.
Galatasaray kazanır.
Alanya geçen seneki formundan uzak.
Yok, çok uzak.
Bülent Korkmaz yeni teknik direktör.
Hayırlı olsun Bülent Korkmaz'a. Galatasaray kazanır.
Evet. Oranlar bu şekilde. O zaman bir başka maç. Yarın merakla beklenen maç. Başakşehir-Fenerbahçe.
Fenerbahçe kazanır.
Fenerbahçe kazanır diyorsun.
Tabii.
Bu arada Aykut Kocaman eğer 5'te 0 yaparsa muhtemelen gönderilecek yarın. Yerine de Emre Belözoğlu'nun düşünüldüğü, taraftarların, camianın onu istediği söyleniyor.
Öyle mi? Bilmiyorum.
Öyle de bir durum var. Fenerbahçe'de kazanır.
Evet, Samet aradı. Hemen anketi yapıyoruz dedi.
Yapıyorlar mı?
Sametçiğim bir de sen yap bakalım. Ne senden ne çıkacak?
Evet. Bir de Beyaz Futbol TR Instagram hesabından da yapalım. Oradan da yapalım.
Yapalım.
Bakalım Instagram'dakiler ne düşünüyor? Yılmaz Vural mı, Stefan Kuntz mu?
Aynen öyle.
Ben gerçekten şoktayım şu anda.
Sinan abi %80.9, 23 bin oy.
Hadi 30 bin yapalım orayı.
30 bin oyda tabii ki programı kapatırız ama yarın program sırasında bir gösterelim bu anketi bakalım.
Kapatıyoruz. Bir daha yapalım bunu.
Yarın bir 50 bin falan 100 bin olur bu anket.
Hadi inşallah.
Yarın 100 bin olabilir. Bakalım ne olacak? Gerçekten çok enteresan. Bu arada Cagney'in bir paylaşımı var. Yani zorla kendini yine kadro dışı bıraktırmaya çalışıyor.
Hakikaten mi? Tuhaf bir çocuk o ya.
Cagney'in paylaşımını bir ekrana verelim.
Tuhaf bir çocuk.
İlk 11'den kesildi. Yani Fatih Terim'e diyor ki burada uzun uzun anlatmış. Sen oğullarını oynatıyorsun diyor. İşte Halil'i falan oynatıyorsun diyor.
Oo.
Hiçbir şey değişmiyor. Herkes anladı. Allah her şeyi görüyor. Ben kabul etmiyorum, affetmiyorum. Kimse beni utandırmasın. Kimse istediğinde kullanmasın. Anladım. Bize saygı duyacak çok politika var. İyi kalpli olduğunuzda Tanrı her zaman sizinle olacak diyor Cagney.
Türkçe mi yazmış, çevirdiniz mi?
Çeviri bu. Otomatik çeviri Instagram'dan hiç. Kendi Türkçe mi yazmış? Aa pardon. Doğru, Türkçe yazmış. Bir de demek ki birinden yardım istemiş. İyi anlaşılsın diye de Türkçe yazmış.
Yani Halil senden önde. Fazla söze gerek yok.
Ya Halil mi Cagney mi diye soracaktım. Sen söyledin başta.
Halil senden önde sevgili Cagney. Bu işleri bırak. Sen iyi olsan Fatih Terim sana çok para verdi. İyi olsan seni oynatır, merak etme.
Aynen öyle. Yani iyi adamı niye oynatmasın ki?
Yani senin için de oynatmadığı zaman senin için eleştiri alıyor. Bu kadar para verdin oynatmadın diye.
Tabii Cagney İtalyanlara karşı da oynayıp kendini göstermek isterdi. Onun hayal kırıklığı var muhtemelen.
Kendi işte oynayacak ama ya. Avrupa'da oynayacak yani. Avrupa maçlarında oynayacak.
Evet. Sence Fatih Terim yarın kadroya alırım bu maçtan sonra? Ha, silmiş. Evet, biraz tepki geldikten sonra silmiş.
Evet. Talisca ne demiş? Bizim Samet atmış. Beşiktaş'ta geçirdiğim dönem şimdiye kadarkinin en iyisiydi. O dönem çok gol attım, attırdım. Taraftarı özledim. Abi herkes bu taraftar. Vallahi Talisca'cığım bu ayakları bırak.
Evet, az önce zaten vermiştik onu.
Yani Talisca, sevgili Talisca, senin en çok gelmeni ben istedim. Bu ayakları bırak. Geçen seneden beri heyecanlandırıyorsun Beşiktaş taraftarını. Beşiktaş taraftarı yemiyor.
Evet.
Gelecek olan adam hemen gelir. Geçen seneden beri hep aynı. Geliyorum, gelmek istiyorum. Geliyor. Gel o zaman.
Yani.
İndirim yap paran da gel.
Kendi gelmedi, Abubakar'ı da götürdü işte. Arabistan'a.
Beşiktaş'tan çıkış yaptın, bir sürü para kazandın. Sevgili Talisca, seni seviyoruz.
Ya.
Evet, büyük futbolcusun.
Yeniden döneceğim diyor.
Büyük futbolcusun. Ama Beşiktaş taraftarı artık senin söylediklerine inanacağını zannetmiyorum.
Evet.
Geçen sefer çünkü Beşiktaş taraftarını kırdın. Onun için hiç bu laflara girme.
Aynen öyle.
Geleceksen atla gel.
Aynen. Bir de Abubakar'la fotoğraf verdi ya transfer döneminde.
Evet. Ya geleceksen atla gel kardeşim. Taraftarı özledim, yeniden dönüyor. Dön hadi.
Değil mi?
Niye dönmüyorsun?
Vallahi hani Beşiktaş taraftarı da onu istiyor ama çok oynadı duygularıyla taraftarı.
Ya ne zaman döneceksin ki? Yok ya, taraftar buna kızgın. Yani hayal kırıklığına uğrattı Beşiktaş taraftarını ama Beşiktaş taraftarı yani benim favorim.
Kızgın, evet.
Son yıllarda Beşiktaş'ın en iyi oyuncusu.
Evet.
En iyi oyuncusu. Şimdikiler de dahil.
Son, değil mi?
Ghezzallar da dahil.
Son 10 yılın
Son 15 yılda Beşiktaş'a gelmiş en iyi oyuncu.
en iyi oyuncu.
Ama yaptıkları hayal kırıklığı. Taraftarın hayalleriyle oynadı.
Duygularıyla oynuyor.
Aynen.
Maalesef öyle. Evet, son olarak artık toparlayalım ufak ufak. Çok teşekkür ediyorum Sinan abi.
Ben teşekkür ederim.
Bugün yine çok keyifli bir program oldu. Yarın saat 23.30'da, yarın büyük maçlar var, önemli maçlar var. Galatasaray Alanya ile oynayacak. Başakşehir-fenerbahçe maçı heyecanla, merakla bekliyoruz. Tam kadro karşınızdayız. İyi geceler, iyi hafta sonları.